Arkadaşlar merhaba. Fem Yayınları Sosyal Medya Şubesi Rehberlik Günleri devam ediyor. Sizlerle YGS sürecine kadar farklı branşlarda FEM Yayın Merkezi'nde görev yapan zümre başkanları ile ilgili bazı tüyolar alacağız. Tabii bütün bu rehberlikteki amacımız sizlerin hedeflediğiniz efendim üniversitelere girebilmeleri, netlerini arttırabilmeleri, puanlarını yükseltebilmeleri. Bugün sizlerle biyoloji adına konuşacağız. Gerek sayısalcıların, gerekse sözel ve eşit ağırlıkçıların gerçekten korktuğu bir branş gibi geliyor. Çünkü sizden gelen mailler o şekilde. İşte bu saatten sonra biyolojiye nasıl çalışmam lazım? Özellikle ara sınıfta olanlar var. Hangi kaynaklara yönelmem lazım? Efendim bu tür sorular çok çok geliyor. Biz de işin asıl efendim kompedanından, asıl işin içinde olan efendim insanlardan bu sorulara cevap alalım dedik. Ben öncelikle biyoloji koordinatörlerinden Sezai Odabaşı hocama hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk hocam.
Hocam gerçekten korkulacak bir ders mi biyoloji? Öğrencilerin zorlandığı bir branş. Sizce bunun nedeni nedir?
Hocam öncelikle biyoloji korkulacak bir branş değil.
Evet.
Neden öğrencilerimize biyoloji zor geliyor? Çünkü öğrencilerimiz biyolojiye gereken önemi vermiyorlar. Lise hayatları boyunca altyapılarının eksik olması ve öğrencilerimizin az soru çözerek biyolojiye hazırlanmaları sanki biyoloji korkulacak bir branşmış gibi algılanıyor ama hiç de böyle değil.
Evet. Evet. Korkulacak bir ders değil. Öncelikle kafasında onları bir atmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve bir de süreç gerekiyor. Yani son 2 haftada, 3 haftada bir şeyler değişir ama hedeflediği gibi şeyler değişmeyebilir.
Evet. Olmaz tabii ki.
Özellikle ara sınıfta olan öğrencilere mutlaka biyoloji dersinden ki özellikle hedefleri tıp olan efendim MF3 alanında biyolojinin getirisi daha fazla olabilmekte.
Evet.
Şunu ifade edeyim. Yani şu ana kadar biyoloji çalışan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bundan sonra ne yapsınlar? Bir 6 haftalık, 7 haftalık bir sürecimiz var.
Az kaldı.
Hangi tür kaynakları tavsiye edersiniz? Artı çalışırken neye dikkat etsinler?
Hocam süremiz artık kısıtlı.
Hı hı.
Bu dakikadan sonra yapılacak aslında değerlendirirlerse çok şey var. 2 aylık bir süreçte öğrencilerimizi iki türlü değerlendirmek lazım. Biyolojisi zayıf olanlar ve belli bir seviyenin üzerinde olan öğrenciler.
Evet.
Biyolojisi zayıf olan öğrencilerimiz bütün konular yerine önceden çok çıkmış soruları belirleyip, konuları belirleyip bunlara yönelebilirler.
Hangi konular bunlar sizce?
Hocam hepsinin lise 1'de gördüğü konular aslında. Bizim işte canlıların temel bileşenleri dediğimiz, hücre ve madde geçişleri dediğimiz, ekoloji dediğimiz konular her sene YGS'de gelebilen sorulardır. Dolayısıyla bu tip öğrencilerimizin bunlara yönelmesi daha mantıklı. Bunun yanında bitki biyolojisi, kalıtım ve evrim gibi konularda geçmiş yıllarda bol miktarda sorunun geldiği konulardır.
Evet. Konu bakımından biraz seçici olmalarını tavsiye ediyorsunuz.
Evet.
Şunu ifade edeyim. Yani ben biyolojiye çalışırken tek bir kaynağı bitirdim. Çok soru şöyle geliyor. Hocam ben çalıştım ama yine netlere ulaşamıyorum. Net yapamıyorum. Tek bir kaynak yeterli mi?
Tek bir kaynak yeterli değil hocam. Ya biyoloji çok geniş, kapsamlı bir branş. Dolayısıyla öğrencilerimizin farklı soru tiplerini görmeleri gerekiyor. Bunun için de soru bankalarının yanı sıra bol miktarda deneme, özellikle bizim her derde deva dediğimiz halkımızın kapsül diye nitelendirdiği denemeler çözülürse özellikle belli bir seviyenin üzerindeki öğrenciler netlerini daha da fazla artırabilirler.
Evet, evet, evet. Evet. O kapsül denemeler var, fullemeler var ve girmiş olduğu sınavlardaki mutlaka biyoloji sorularının efendim cevaplarına ulaşmaları gerekiyor.
Evet.
Biyoloji tek başına mı çalışılması lazım yoksa bir grup çalışması avantajı var mı veya bir öğretmen endeksli çalışma, bununla ilgili düşünceniz nedir?
Hocam öğrenci öncelikle özet çıkartarak başlayabilir.
Hı hı.
Konuyu kendisi özetledikten sonra bol miktarda arkadaşlarıyla birlikte grup çalışması yaparlarsa çözemedikleri soruları birbirlerine sorarak öğretmene ihtiyaç kalmadan da cevaplayabilirler.
Hı hı.
Bunun yanı sıra çözemedikleri soruları da öğretmenlerine sorarak biyoloji daha fazla net çıkartabilirler.
Zaten Teknofem'de birçok soruların çözümleri de var söz konusu diyorsunuz.
Evet.
Diğer bir nokta şuydu biyolojiyle ilgili. Öğrencilerde bir karamsarlık oluyor bir iki soruyu çözemeyince. Yani biyolojide seçici soruların sayısı var mı? Bütün sorular çok zor mu gerçekten?
Hayır tabii ki hocam. Yani her branşta seçici soru olduğu gibi biyolojiden de toplam 13 soru geliyor biliyorsunuz. YGS sınavında bir veya iki tanedir bu soru. Yani her öğrencinin çözebileceği aslında bir en az 5-6 tane soru tipi var.
Evet.
Şimdi 1-2 tane soruya bakıp öğrencinin karamsarlığa kapılmaması gerekiyor. O 1-2 tane öğrenci, 1-2 tane soru da Zaman kaybı olmaması adına bütün sınavı bitirdikten sonra tekrar ele alınabilir.
Evet, yani bizim turlama tekniği dediğimiz.
Evet.
Çünkü biyolojide de aynı mantık. Yani çok kolay soruyla çok zor sorunun getirisi aynı. O halde burada çok net yapmak gerekiyor.
Evet.
Yani sorunun kolay ve zorluğuna bakmadan buna yönelmek gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer bir şey, biyolojide en çok karşılaştığımız efendim sıkıntılardan bir tanesi kalan zamanı değerlendirme adına. Çünkü Mart ayında YGS var.
Evet.
İşte 2 ay sonra da LYS'ler var. YGS ile LYS soru özellikleri, biyolojide konu ayrımı var mı? Veya yüzde kaç benzer konular var?
Hocam ben kendi öğrencilerime şöyle söylüyorum. Biyolojiden 13 soru çıkarsa YGS, 30 tane soru gelirse LYS diyorum. Bizde öyle kesin bir konu ayrımı yok. Örnek verebilirim. 12. sınıf konuları bizim sistemler adını verdiğimiz konulardan YGS'de 1-2 tane soru geliyor. Normalde bu YGS formatında değil.
Evet.
LYS formatında ama artık YGS sınavında bilgi soruları da geliyor. Dolayısıyla öğrencilerimizin YGS sınavına ve LYS'ye birlikte hazırlanmaları gerekiyor.
Özellikle sayısalcılar, yani şöyle bir karamsarlığa düşmesine yok. Zaten YGS'ye hazırlanırken LYS'yi de hallediyorlar.
LYS'de hazırlanıyorlar.
Buna göre çalışmalarında fayda var.
Evet.
Bir tür Mart ayından sonra bu tür bilgiler kendilerine zaman kazandıracak.
Zaman kazandırıyor.
Belki kısa bir tekrarlarla tekrar biyolojiyi göz önünde bulundurabilecekler. Son olarak şunu merak etmek istiyorum. Ben biyoloji netlerimi arttırmak istiyorum. Ama konular da çok fazla. Konu seçimine <coughs> gitmek istiyorum. Hangi konular daha ön plana getirmem lazım ki analizlere baktığımızda her yıl gelen sorular göz önünde bulundurarak birkaç böyle konu paylaşabilir misiniz hocam?
Evet. Tabii ki hocam. Canlıların temel bileşenleri, hücre ve madde geçişleri, ekoloji, kalıtım ve evrim, bitki biyolojisi dediğimiz konular öğrencilerimizin bu senede göreceği sorular olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçen yıllardaki analizlere bakarak konuşuyoruz.
Evet, önceki yıllarda bu tür konulardan her yıl soru gelmiş.
Evet. Her yıl soru gelir.
Evet, değerli arkadaşlar, biyoloji o kadar korkulacak bir ders değil. Yeter ki sürekliliği olsun. Sorulara fazla şartlı yaklaşmamak lazım. Mutlaka her branş adayın yapabileceği konular var, sorular var. Yeter ki biraz azmetsinler. Ellerinde kaynaklar gerçekten var. İşte Simetri yayınları var. Efendim biyolojide basitten zora doğru.
Evet. İlk adım soru bankamız var.
İlk adım soru bankası var biyolojide.
Yeni başlayan arkadaşlarımız için.
Evet, yeni başlayanlar için ilk adım soru bankası. Burada efendim netleri arttırmaya yönelik gerçekten çok kaliteli sorular söz konusudur diyoruz. Ben verdiği bu güzel bilgilerden dolayı biyoloji zümresinden Sezai Hocama çok çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlara YGS sürecinde başarılar diliyorum.